Minişler plajda iyi seyirler.
Kanka gelsene be.
Gel biz yüzmeye gidelim. Bence de gel hadi yüzelim.
Kanka öyle bir dedikodu buldum ki şu kızlar hakkında. Gıcıklar yani. Dedikodusunu yapmayalım. Yapalım. Kanka bir şey söylemem. Bize gıcıklık taslıyorlar ya. Acayip gıcıklar ya. Bir de yani hani bize şöyle var ama bizim suçumuz var yani. Tırnak yaptırırsa göstermemesi lazım yani. Biz yapalım o bilgiyi. Aynen yani. Bu kadar basit yani. Gösterme yeter. Aynen. Neyse kanka birazdan duyacaklar. Biz bir gidelim.
Benim burada olduğumu görmediler. Hemen bunları onlara yetiştirmeliyim. Bence biz yeterince yüzdük. Hadi gel gidelim. Ay burası çok güzelmiş. Uf, ne zaman gelecek şu kızlar ya? Gel. Aynen geldik.
Ne oldu?
Gel gel size bir şey diyeceğim.
Ama sıçmış olabilirsin. Oraya gidelim. Anlamadım bunların işini ama bir şey olabilir. Aynen bir şey olabilir.
Çabuk gelin bir şey diyeceğim. Ne oldu? Biliyor musunuz? Şu karamel kar topunu. E tabii. Arkadaşımız ne de olsa. Bence yakında çok arkadaş olmayacaksınız ama neyse ben anlatıyorum. Onlar sizin arkanızdan neler neler dedi. Neler dedi? Ben kenarda uyuyor taklidi yapıyordum. Her şeyi duydum. Dediler ki şimdi sizin arkanızdan. Ay çok gıcıklar. Her şeyi burunlarına sokuyorlar. Tırnaklarını falan göstermiyorlar. Duydukları her şeyi anlatır. Öyle. Vay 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 pisliklere bak. Biz onlarla bir görüşme yapalım. Bence de.
Ne oldu ya?
Sizi bizimle gelin bir şey konuşacağız.
Zaten buradayız.
Uzağa gitmemiz lazım.
Tamam. Ay ne oluyor ya?
Şimdi ne olduğunu çok güzel anlayacaksınız.
Ne ya?
Her şeyi bize doğrusu Zeytin anlattı. Evet.
Zeytin'in ne bildiğini biliyorsunuz. Her zaman saçma şeyler yapıyor. Aynen.
Yo doğrusu hep bize doğru söylüyor. Bir de paniğiniz doğrusu bizim hiç hoşumuza gitmedi.
Gitmez çünkü biz zenginiz.
Biz sanki fakiriz de sizden dileniyoruz.
Evet.
Aynen kokuşlar. Neyse konuya geçelim.
İşte, siz bizim arkamızdan konuşuyorsunuz. Hepsini de bize Zeytin yetiştirdi.
Zeytin dedikleri mi inanacaksınız yoksa arkadaşlarınıza mı?
Yani doğrusu biz denizdeyken Zeytin'i oradayken gördük ve siz de orada bir şeyler konuşuyordunuz.
Biz ne konuşuyorduk sence tatlım?
Olarak burada konuşuyordunuz.
Evet. Çünkü ne konuşuyorduk? Yine çeviriyordu.
Ve Zeytin doğru söylediğine eminim. Çünkü tam arkanızda yattığını biz gördük.
İyi tamam ya. Söyle tamam çünkü haklı.
Doğru mu yani bu dedikleriniz?
Evet. Ah.
Bizden de rica edebiliriz tırnaklarınıza bakabilir miyiz diye. Rica ediniz fakat.
Ay, rica ediyorum. Tırnaklarını göster.
Evet.
Etmeyeceğim. Neyse gidelim gel. Tamam.
Kendinizi havalı mı sanıyorsunuz ya? Ne oluyor ya? Dalgalar bizi götürüyor. Zeytin teşekkürler bize bunları anlatman için.
Bir şey.
Hadi denize girelim de bari biraz.